Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Anadolu uygarlıklarını işleyeceğiz. Anadolu uygarlıklardan karşımıza ilk çıkan Hititlerdir. Ancak Hititlere geçmeden önce Anadolu'daki Hititlerden önceki döneme bakmakta fayda vardır. Anadolu'da Hititlerden önce Hattiler bulunmaktadır. Ancak Hattiler hakkında her e, nereden geldikleri, hangi coğrafyadan Anadolu'ya geldiklerine dair e, bir belge bulgu bulunmamaktadır. Hattiler bugünkü Alacahöyük civarında yaşamışlardır. E, o dönemde Anadolu Hatti ülkesi olarak anılmış ve çok tanrılı bir inançları vardır. E, bin dokuz yüz otuz beş yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlatılan arkeolojik kazılarda Hattilere ait güneş kursları ve çeşitli tarihi bulgular e, bulunmuş ve bunlar da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Dediğimiz gibi Anadolu uygarlıklarının içerisinde ilk karşımıza çıkan uygarlık Hititlerdir. Hititler birinci Hattuşili tarafından Hattuşaş yani Boğazköy merkezli olarak kurulmuştur. Daha sonra birinci Murşili tahta geçtiğinde birinci Babil Devleti ile yap, savaş yapılmış ve birinci Babil Devleti e, yıkıl birinci Murşili tarafından yıkılmıştır. E, Hititler'de veraset sistemi belli değildi. Bu yüzden de taht kavgaları e, yaşanmakta ve kan davaları süre gelmekteydi. Veraset sisteminin düzenlemesi için düzenlenmesi için e, adım atılmış ve bu da Teleponiş döneminde e, yapılmıştır. Teleponiş e, döneminde veraset sistemi ve kan davalarına yönelik kanunlar, fermanlar çıkartılmıştır. Birinci Şuppiluliuma döneminde ise artık devlet imparatorluk dönemine geçmiştir. Hititlerin tarihe kattıkları en önemli e, en önemli katkılarından birisi Kadeş Savaşı ve Kadeş Barış Antlaşması'dır. Kadeş Savaşı Kuzey Suriye toprakları için Mısırlılarla yapılan bir savaştır. E, bu Kadeş Savaşı'nın başlandığı dönemde Hitit kralı e, zannedersem ikinci. Mutualli'dir. İkinci Mutualli e, vefat ettikten sonra e, yerine üçüncü Hattuşili kral kral olmuş ve artık Kuzey Suriye toprakları için bir anlaşma gerçekleşmiş ve ikinci Ramses ile Hattuşili arasında, üçüncü Hattuşili arasında e, Kadeş e, Barışı imzalanmış. Bu barış e, tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma olarak kabul edilmektedir. Bu e, barış anlaşmasında Hitit kraliçesi Pudahepa'nın da mührü bulunmaktadır. Bu da bize Hititlerde kadınların yönetimde etkili olduğunu göstermektedir. Hititlerin genel özelliklerine bakacak olursak Neşe Umili adını verdikleri bir dil kullanmışlar.
Medeni kanunun temelini atan Hititler evlilik, boşanma gibi çeşitli e, konularda kanunlar yapmışlardır. Bu yüzden de medeni kanunun temelini oluşturmuşlardır. Kumarbi adını verdikleri bir destanları vardır. Aynı zamanda Sümerlere ait olan Gılgamış destanını Hititçe'ye çevirmişlerdir. Krallarına Tabarna ya da Labarna adını vermişlerdir. Tavananna ise kraliçelerine verdikleri unvandır. Anadolu'da ilk ikta sistemini uygulayan e, uygarlık olarak Hititler kabul edilmektedir. Çok tanrılı bir inanış vardır Hititlerde e, ve e, o dönemde Anadolu bin tanrı ili olarak kabul edilmiştir. Hititler tanrılarına hesap verebilmek için e, anal adını verdikleri yıllıklar yazmışlardır. Bu yıllıklar e, objektif bir şekilde yazılmıştır. E, ve anallar e, kronik tarihçiliğin başlangıcı olarak kabul edilmiş, edilmektedir. Yine Hititlerde devlet meselelerin görüşüldüğü Pankuş adını verdikleri bir meclisleri vardır. En büyük tanrılar ise Tanrı Arinda'dır. Ege göçleri sonucunda yıkılan Hititler daha sonra Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, şehir devletleri şeklinde örgütlenme göstermiş. Bu da tarihçiler arasında geç Hitit dönemi olarak kabul edilmiştir. Geç Hitit dönemine Geç Hitit dönemine ait şehir devletleri ise önemli, önemlileri ise şunlardır. Tabal, Karkamış, Malatya, Pattin önemli geç Hitit dönemi şehir devletleridir. Hititler Medeni Kanun'da e, gösterdikleri başarıyı bir diğer olarak da Ceza Kanunu'nda da göstermişler ve e, kasten adam öldürme ile kazaen adam öldürmeyi birbirinden ayırmışlardır. Aynı zamanda Hititler Anadolu'ya Kafkaslardan göç ederek gelmişlerdir. Bir diğer uygarlığımız Friglerdir. Frigler Trakya tarafından Anadolu'ya gelmişler ve Kızılırmak yayında örgütlenmişlerdir. Birinci Gordios tarafından Gordion yani Polatlı merkezli kurulan Frigler Asur ve Lidyalılar ile mücadele etmişlerdir. En önemli kralları Kral Midas'tır ve en parlak dönemleri Kral Midas döneminde e, yaşanmıştır. Çok tanrılı bir inanışa sahip olan Frigler'de e, bereket tanrıçası Kibele en büyük tanrı olarak kabul edilmiştir. Ki e, Frigler tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlar. Tarım e, tarım Friglerde hem e, dini inanışı etkilemiş hem de e, hukuksal alanda faaliyet göstermelerinde etkili olmuştur. Tarıma dayalı hukuk sistemi geliştirmişler ve öküz öldüren ve saban kıranın e, cezası ölüm olarak kabul edilmiştir. Fable, Fibula, Tapetes adını verdikleri e, buluşlar e, bunlara aittir. Fable e, hayvan seslendirme masalları olarak kabul edilmiş ve Frigler tarafından ortaya çıkmıştır. Fibula çengelli yine, Tapates ise halı, dokuma halı kilim olarak kabul edilir.
Aynı zamanda Frigler e, müzik alanında da gelişme göstermiş ve pan flütü icat etmişlerdir. Anadolu'nun ilk kuyumcuları olarak kabul edilen Frigler Kimmerler tarafından yıkılmıştır. Aynı zamanda Kral Midas Demir Çağ'ın ilk kralı olarak kabul edilir. Kibele, e, Kibele ise kaynaklarda Kubaba olarak da, da geçmektedir. Frigler daha sonra e, Kimmerler tarafından yıkıldıktan sonra Apamea Barışı ile Bergamalıların egemenliği altına girmişlerdir. İyonlar bir diğer Anadolu uygarlığımızdır. İyonlar Akalar tarafından Batı Anadolu'da şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş. Bu şehir devletleri İzmir, Milet, Efes, Foça e, örnek olarak verilebilir. Şehir devletlerinde özgür düşünce e, sistemi e, oluşmuştur İyonlarda. Bu da e, bilimsel faaliyetlerin gelişmesine etkili olmuştur. Deniz koloniciliği ile ilgilenen İyonlar e, diğer e, topluluklarla etkileşim halindedir. Özgür düşüncenin de olmasından dolayı e, İyon şehir devletlerinde bilimsel faaliyetler hız kazanmıştır. Nitekim Thales, Pisagor, Hipokrat, Diyojen e, önemli bilim adamları olarak İyonlarda karşımıza çıkmaktadır. Çok tanrılı bir inanç vardır. E, tanrıları Hera, Didim, Apollo, Zeus bunlara inanmışlardır. Perslere karşı İyon ihtilalini gerçekleştirmişlerdir. Ve Lidyalılar, Makedon uygarlığı ve Persler tarafından istilaya uğramışlardır. Bir başka e, Anadolu uygarlığımız ise Lidyalılardır. Lidyalılar Giges tarafından Sart ya da Sardes merke, merkezi kurulmuştur. Yani Manisa Salihli olarak e, kabul edilmektedir Sart şehri. En önemli kralları Kroisos'tur. Medler ile Hal Savaşı yapılmış, yani Kızılırmak Savaşı yapılmış. Ee, bu Kızılırmak Savaşı hakkında bilgiyi Herodot bize vermekte. Savaş esnasında güneş tutulması yaşanmış ve e, bunun iki devletin de tanrılarının kızdığını kabul edilip savaş e, bırakılmış, yarım bırakılmıştır. Bu güneş tutulmasında savaştan önce Thales e, hesaplamıştır, zamanını hesaplamıştır. Ticarette gelişme gösteren Lidyalılar elektron adını verdikleri parayı kullanmışlar. Para e, Lidya Kralı Ardis döneminde ortaya çıkmış ve kral yolunu kullanmışlardır. Paralı, e, paralı askerlerden oluşan bir orduya sahip olan Lidyalılarda e, çok tanrılı inanış vardır ve Yunan tanrılarına inanmışlardır. Ölülerini Tümülüs'e, Tümülüs adını verdikleri mezarlara gömmüşlerdir. Fenike alfabesini kullanan Lidyalılar e, Karun hazinesine sahip oldukları kabul edilmektedir. Altın madenini işlemişler ve deri ve dokumada gelişme göstermişlerdir.
Diğer uygarlığımız ve son Anadolu uygarlığımız Urartulardır. Hurriler tarafından bugünkü Van Tuşba'da kurulmuştur. Tuşba merkezi kurulmuştur. Eyalet şeklinde kurulan e, Urartular eyalet yöneticilerine Ennam adını vermişlerdir. Çok tanrılı bir inanış vardır ve en önemli tanrıları Tanrı Haldi'dir. Çavuştepe, Toprakkale Tapınakları Urartulara aittir. Şamran Kanalı Minoa, Minoa döneminde e, yapılmıştır ve birinci Argişti kaya mezarlarına yaptığı faaliyetleri kaydettirmiştir. Aynı anallardaki mantık e, Hititlerdeki anal mantığına göre hareket edilmiştir. Taş ve maden işte işçiliğinde ilerleme göstermişler. Asurlar, Babil, İskit, Medler ile mücadele etmişlerdir ve Medler tarafından son verilmiş bu uygarlıktır. Burada e, diğer uygarlıkları da yani Hint, Çin ve e, İran uygarlıklarını da ele alacağız arkadaşlar. E, İran uygarlığıyla devam edelim. İran uygarlığı Medler ve Persler tarafından oluşturulan bir uygarlıktır. İlk olarak Medlere bakacak olursak Perslerin temelini oluşturmuştur. Medyan şehrinde ortaya çıkan uygarlık Kiros tarafından yıkılmıştır. Persler Kiros tarafından Sus şehrinde kurulmuştur. Hindistan, Mısır, Anadolu coğrafyasına egemen olan Persler boğazları ele geçirmek için e, boğazları ele geçirmiş ve Yunanlılarla e, mücadele etmişlerdir. Pers ve Yunan savaşları ise şunlardır. Maraton, Salamis savaşlarını Yunanlılar ile yapmışlardır. Lidyalılara son veren Persler e, İskender ile Granikos, İsos, Gaugamela savaşlarını yapmış ve Granik Gaugamela savaşı sonucunda İskender tarafından e, ortadan kaldırılmıştır Persler. Darius döneminde e, ülke satraplık adını verdikleri eyaletlere bölünmüş ve eyaletlerin başına satrap adını verdikleri valiler atamışlardır. Bu valiler e, merkezden gönderilen şah kulağı ya da şah gözü adı verilen e, müfettişler tarafından denetlenmiştir. Aynı zamanda Persler tarihte posta teşkilatını e, posta teşkilatını e, ortaya çıkaran ilk uygarlık olarak kabul edilmiştir. E, din olarak Zerdüşt dinine inanan Persler Zend adını verdikleri kutsal kitaba sahiplerdir. Zerdüşt dini e, Mecusilik Mecusiliğin de e, temelini oluşturmuştur.
Ee, Zerdüşt dininde iyi ve kötü ruhların birbiriyle mücadelesi kabul edilir ve iyi ruhları Ahura Mazda, kötü ruhları ise Angaramanyu ya da Ahriman ya da Ehriman e, temsil etmektedir. Ateşkede adı verilen tapınakları vardır. Persepolis şehrini kurmuşlar. Avesta adını verdikleri bir dil kullanmışlardır. Ksenofon Anabasis adlı eserinde ikinci. Artaxerxes ile Kyros mücadelesini anlatmıştır. Kyros'un taht mücadelesini anlatmıştır. Pers-Helen savaşları ise Kalyas Barışı ile son bulmuştur. Bir diğer uygarlığımız Sint uygarlığıdır. Pencap bölgesinde kurulan uygarlık istilaya açık bir uygarlıktır ve Ariler tarafından istila edilmiştir. Ariler e, Hint coğrafyasında kast sisteminin ortaya çıkmasına sebep olmuştur ve bu sisteme göre e, sınıflar arası geçişin olmadığı katı bir sistemdir. Halk e, çeşitli gruplarla sınıflandırılmıştır. Bu daha çok e, dini şey, daha çok mesleki gruplar e, yönünden bir sınıflandırmadır ve sınıflar arası geçiş yasaktır. Bu gruplara bakacak olursak Brahmanlar din adamlarını, Kshatriyalar asilleri, Vaisyalar tüccarları, Südralar ise işçileri oluşturmaktadır. Bir de paryalar vardır. Bunlar kast sisteminin dışında olan bir sınıftır. Paryalar ise kölelerden oluşmaktadır. Ee, ülke racalık adını verdik, verilen, racalık adı verilen prenslikler tarafından yönetilmiştir. Veda kutsal kitabına sahip olan ülke e, sıfır rakamını bulmuşlar ve baharat yolunun başlangıcı olarak kabul edilir. Kast sistemine karşı ülkede, yani uygarlıkta Buda dini ortaya çıkmış. İstilalar ve kast sistemi e, milli bilincin oluşmasını e, engellemiştir. Gaj ve Indus, Indus nehirleri e, Hint uygarlığı için önemli e, nehirlerdendir. Son uygarlığımız ise Çin uygarlığı. Çin, Çin uygarlığı Şang Hanedanlığı döneminde e, siyasi birliklerini sağlamış e, bir uygarlıktır. Çin Seddi'ni yapmışlar. Kendine özgü yazıları vardır. Mürekkep, kağıt, barut, pusula, matbaa konuları bunları icat etmişlerdir. Ateşi savaş aleti olarak kullanan e, ilk medeniyet olarak kabul edilir. Seramik, porselencilik e, alanlarında gelişme gösteren uygarlık İpek yolunun başlangıcı olarak kabul edilir ve tarihte Türkler ile çeşitli sebeplerle İpek Yolu için mücadele etmişlerdir. Nitekim Çin Seddi de Türkler, Türk akınlarına karşı yapılmış bir mimari yapıdır. Ee, bu dersimizde bu şekilde arkadaşlar. Diğer dersimizde Mısır uygarlığıyla devam edeceğiz. Mısır, Makedon ve Roma uygarlıklarını en sonda e, Ege uygarlıklarını anlatarak e, eski çağ faslını da bitirmiş olacağız. Diğer derste görüşmek üzere.